Diğer taraftan Başbakan 64. Hükümet Programı'nın insan onurunu esas aldığını söylemektedir. Merak ediyoruz. Hangi insan, hangi onurdur esas alınan? Onursuzluğun zirve yaptığı bir yönetim anlayışının onurlu davranması, onura atıf yapması hangi akla hizmet, hangi ahlaki temele dayanmaktadır? İnsan onurunun ayaklar altına alınıp lime lime edildiği AKP'nin hükümet yılları dışında ikinci bir dönem var mıdır? Milletvekili yeminini içlerine sindiremeyenler, Türkiye milleti diyenlerle can ciğer kuzu sarması olanlar, onurlu olsa ne yazacak, olmasa ne yazacaktır? İnsan onurunu konuşacaksak, insan onuruna sahip çıkacaksak, Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi öğrencisi Fırat Yılmaz Çakıroğlu evladımızı 20 Şubat'ta katleden hainlere açık tavır gösterilmesini beklemek en doğal hakkımızdır. Merhum şehidimize üniversitede yuvalanmış PKK'lı caniler acımadan saldırmıştır. Gencecik bir yavrumuz, henüz hayatının baharında bir kardeşimiz vücuduna aldığı bıçak darbeleriyle emniyet ve fakülte dekanının ihmalleri sonucunda can vermiştir. Saldırıya onlarca PKK'lının katılmasına rağmen geçen perşembe günü başlayan mahkemede bir tek caninin tutuklu olması insanlık onurunun, adalet duygusunun neresiyle bağdaşmaktadır? Sayın Erdoğan, Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeninin yanına bırakmıyorsun da Fırat'ımızın katillerinin yanına bırakmayı, onların ellerini kollarını sallayarak gezmelerini nasıl onaylayabiliyorsun? Sayın Davutoğlu, 7 Ekim 2014'te öldürülen Yasin Börü'ye sahip çıkıyorsun da Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu niçin aklının ucuna bile getiremiyorsun? Nedir sizi engelleyen? Nedir sizleri kin ve gareze havale eden? Görevini savsaklayan, odasından dışarı çıkmayan, yönetimi altındaki üniversiteyi PKK'ya adeta tapulayan söz konusu üniversitenin rektörü iddianameye niçin dahil edilmemiştir? Bu mudur sizin insanlık onurundan anladığınız? Türk milletine küfür edenlerin, ihanet taarruzu yapanların, ölüsünü dirisini öven, omurgasızlıkta rekorlara imza atan, hepsi birden sucu bucu olan aydın, yazar, akademisyen, artist, oyuncu olan zevat, soruyorum sizlere. Bir ülkücü cinayete kurban gittiğinde ne hissediyorsunuz? Oh be diyecek kadar da çukurlaşabiliyor musunuz? Unutmayınız, Fırat'a kıyanlar Türk devletine silah çeken canilerdir.